Arkadaşlar merhaba, yirmi iki Şubat Çarşamba günü, bugün depremin on altıncı günü. Yine Adıyaman Gölbaşı ilçesindeyiz. Gölbaşı Meydanı'ndan size depremin on altıncı gününde son durumları aktarmaya çalışacağım. Ee, şu an Gölbaşı Meydanı'nda e, birçok yıkılmış bina vardı. Bu binalarda şu an e, iş makineleri çalışıyor. Buradaki enkazı kaldırmaya çalışıyorlar. Tabii burada çok ciddi manada iş yeri olduğu için e, esnaflar burada kendi imkanlarıyla enkazdan arta kalan eşyalarını, mallarını çıkarıp hani bir nevi ne bul ne kurtarabildiysek kar diyerekten burada eşyalarını kurtarmaya çalışıyorlar. Tamamen kendi imkanlarıyla Gölbaşı Meydanı'nda bulunan iş yerlerinin enkazından bir tarafta yıkım yapılırken bir tarafta da esnaflar kendi imkanlarıyla mallarını kurtarmaya çalışıyorlar. Burada böyle bir durum var. Hemen şöyle meydanı size sağ baştan başlayıp böyle yavaş yavaş gösteriyorum. Burası yeni camiye doğru giden caddeydi. Tamamen kapanmış durumda. Burada Defne Kafe vardı. Kanal boyu üzerinde. Tamamen yıkılmış durumda. Yine aşağı yol istasyona gidiyor. Sol taraf belediyeye gidiyor. Yine buradaki birçok çöken iş yerinden de esnaflar kendi imkanlarıyla kurtarmaya çalıştıkları malzemeleri kurtarmaya çalışıyorlar. Gölbaşı Meydan'da şu an son durum bu. Depremin on altıncı günündeyiz. Çekimlere aralıksız devam ediyoruz. Yardımlar aralıksız gelmeye devam ediyor. Ee, ilçenin birçok yerinde elektrik var ama su, doğalgaz ve internet hala gelmedi. Görevlilerle ve belediye başkanıyla görüştüğümüzde çalışmaların aralıksız devam ettiğini ve yakın zamanda buraya e, su verileceğini, doğalgazın ve internetin verileceğini söylüyorlar. Ama tabii bu zaman alacak. Çünkü Gölbaşı'nda çok ciddi yıkım var. Depremin olduğu ilk gün altı Şubat günü. Tabii biz depremi hissettik, yakından hissettik. Sağ kurtulduk. E, ailemizi hemen çıkarıp güvenli bir yere yerleştirdikten sonra aralıksız sizlere bilgi aktarmaya devam ettik. Şu an Gölbaşı Meydanı'ndan aktaracaklarımız bu kadar.